Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Söz verdiğim gibi E T S iki bir nokta elli üç Yunanistan D L C'sini incelemeye, dilimiz döndüğünce anlatmaya, gezmeye devam ediyoruz. Dördüncü gün, dördüncü bölüm olarak serimize devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki en son şöyle göstereyim. Yenişehir'e gelmiştik. Bugün de Yenişehir'den yine bir yük alıp Atina'ya doğru, hatta şöyle isterseniz dünya haritası üzerinden konuşalım. Şöyle Atina'ya doğru bir yolculuk yapacağız ki artık adalara, adalar serimize başlayacağız. Yani bilmiyorum, belki adaları bir videoda da bitirebilirim. Ama ben Atina'dan geçme kararı aldım. Yani böyle bir denk getiriş yaptık. Olmazsa şöyle Atina, oradan böyle Sakız Adası, ardından Midilli, böyle Rodos diye diye şu şekilde Kalamata'dan doğru yukarı çıkarız diye plan yaptım yani şimdilik. Tabii ki şu haritalar önemli çünkü buradan Türkiye kıyıları gözüküyor. O yüzden onlara da o videolarda daha iyi değiniriz, bakarız. Evet, şimdi dilerseniz şöyle yolumuza çıkalım, çalıştıralım aracımızı. Bu arada havanın karanlık olduğuna bakmayın. Çünkü saatlerimiz altı. altıya aldım ben saati. Evet, şöyle gidelim. Yükümüzü yükleyelim arkadaşlar. Böyle videoda bir şeye bakmak istiyorum. Bir arkadaşımız detay yakalamış. Ee, retarder kolunun çalışmadığına dair, bir animasyonunun olmadığına dair. Şu anda da hava bir karanlık maalesef. Çekicinin içerisi çok karanlık. Ben ona bir bakamadım ama bakayım. Evet, animasyon yok. Büyük ihtimalle şu koldur arkadaşlar. Vites kolu. Üzerinde onun vites de var. Ve arkadaşımızın dediği gibi eğer ki Renault Premium gibi değilse, yani onlar da biliyorsunuz şöyle sol tarafta oluyordu sinyal kolunun üzerinde. Böyle bir durum yoksa, ki şuradan da gözüküyor zaten, aynen. Retarder kolunun animasyonu yok. Arkadaşımız böyle bir detayı da yakalamış. Ben hani sesi falan olunca, ekranda animasyonu olunca hiç beklemiyordum yani. Normalde daha önceki araçlarda hiç böyle bir şeyle karşılaştım mı? Modlar haricinde hatırlamıyorum. S C S'nin oyuna lisanslı bir şekilde, orijinal bir şekilde araçlarda şahsen karşılaştığımı hatırlamıyorum. Ama bu da böyle ufak bir detaydır yani sonuç olarak.
Sağda solda böyle dinlenme yerleri. Yine ufaktan da video başında şehir turumuzu atalım. Gün doğuşuyla birlikte, gün doğuşu eşliğinde şehir turumuzu yapıyoruz. Tabii ki aynı zamanda yağmur da yağıyor. Onu ben ayarlamadım. Denk geldi tamamen. Buradan sapalım. Aracımız maalesef yani hemen frene dokunur dokunmaz kayıyor. Nasıl bir fizik, nasıl bir dinamik. Evet, servisin karşısındaki şirkete geldik. Şimdi bazı arkadaşlarımız benim şirket hangi şirketten falan aldığımı sormuşlar geçen videoda. Zaten videonun başlığında yazıyor, yani ekstra bir farklı bir şey yapmıyorum. Orada U atma yeri var mı acaba? İçeriden dönsem gelsem daha iyi olur gibi geldi bana. Öyle yapsak. Arkadan dolaşılıyor muymuş? Lan hep işimiz aksi ya vallahi. <laughs> Neyse şuradan döneceğiz artık. Lan ne oturtamadık hiç. Yani en basit yerlerden bir tanesi. İşte tam oturtmaya <laughs> çalıştığınız zaman da bazen olmuyor. Ha, şöyle iyidir. Dur camı bir kapatalım da içerisi yağmur dolmasın. Şöyle yüklememizi yapsınlar. Hadi ben kaçtım. Size kolay gelsin. Bana da hayırlı yolculuklar. Ama şöyle baktığınız zaman şirketlerin konumları vesaire bunlar güzel yani. İlk etapta böyle şu ana kadarki gelmiş olduğum tüm şehirler için bunu söyleyebilirim. Nereye vurduğumuzu bilmiyorum da herhalde jant bir hasar aldı. Jantı vurduk. Oyunda öyle bir şey yok ama ona yorum yapıyorum yani ona yoruyorum. Burada asfalt makineleri mi? Bir şeyler çalışıyor.
Göbekten gideceğiz de göbek. Aynen sola çıkacağız. Oradan ana yoldan sola döneceğiz. Ve böyle benzinlikler falan dar alanda. İlk etapta onlar da gözüme çarptı. O da güzel detaylar yani. Tabii ki dahaca böyle kullanmak nasip olmadı ama bizi yine böyle... Gerçi geçen bölümde aynen buradan geçmiştik. Şu benzinlikten hatırladım. Bizden sıkıntı yok. Dayı aynada gözükmüyorsun dayı. <laughs> Allah'ım yarabbim. Adam var ama aslında yok. Yani sizlerin yorumları nedir arkadaşlar? Bu yeni gelen D L C ile alakalı. İsterseniz yazabilirsiniz. Böyle yorumlarda istişare yapabiliriz. Elbette ki ben şu anda dahaca bitirmedim D L C'yi. Benim yani rotam dışında olmayan veya işte sizin tavsiye edebileceğiniz bir rota varsa yazarsanız yorumlara ilerleyen bölümlerde o rotaya da gitmeye çalışırım. Eğer ki gitmezsem, yani benim gözden kaçırdığım bir rota olursa veya şehir olursa sizin bu D L C'de bulduğunuz, keyif aldığınız, işte bulamadığımız gizli yollar falan olursa onları yazarsanız dediğim gibi oynamaya çalışırız. Yağmur da yavaş yavaş dindi ve devam edelim. Ya tabii ki şimdi videoları biz peş peşe çektiğimiz için yani birazcık şey oluyor. Videoların içi birazcık nasıl diyeyim sakin geçiyor. Sadece inceleme ile yetinebiliyoruz. Böyle sağ tarafta da yani enteresan bir yapı var. Neymiş lan o yapı? Böyle. Ha, yapı dedikleri bu mu acaba? Hani yapı yapı diyorlar ya bazı <laughs> takım taraftarları.
Olabilir. Bas abi bas. Bu rampayı doksan beşin altına düşmeden çıkman lazım ya. Nasıl rekabet edeceksin abi diğer markalarla? doksan üçte iyidir yani. Bilmiyorum. Orada bir vites geçişi yaptı. Yavaş atıyor birazcık vitesleri. Ondan dolayı da rampada devirden düştük şey. Hızdan düştük. Tabii yüksek hızla. Wow, bak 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 bak. Otobüsçü vermiyor. O da ona tampon yapıyor. Güzel güzel. <laughs> Görmek istediğimiz şeyler bunlar E T S iki'de. Aslında tabii ki kim görmek ister? Gerçek hayatta yaşandığı için ondan dolayı görmek istiyorum. Yoksa hani herkes aksın gitsin abi trafikte. Geldiği yerinde. Burada ne oluyor abi şimdi? Sağdan kamyonları alıyorlar. Onun trafiği var. Sol tarafta manzara. Şu şeritteki arabaların yol vermesi olayını yani bilmiyorum. Büyük ihtimalle bir kod hatası var. Onunla alakalı olabilir diye düşünüyorum. Bu arada manzara güzel harbiden. Ya şimdi bakıyorum da böyle Iveco'yu falan yapan adam aslında bir girişimlerde bulunsa, çünkü çok katı olduklarını düşünmüyorum. Oyuna bizim Ford'u falan da getirebilir yani F-Max'i falan da getirebilir. Ya çeşitlilik olması bakımından oyunda lisanslı bir, bir araç daha bizim markamızdan bir tanesi daha olması bakımından önemli bir olay. Tabii ki direkt hani bizim mi? Bizim değil ama en azından Türkiye yollarında sıkça gördüğümüz, yavaş yavaş demeyeyim yani beş yıldır falan piyasada galiba, beş altı yıldır. Artık Türklerle özleşen bir araç sonuç olarak. E, görmek ister miyim? Elbette görmek isterim yani. Herkes görmek ister. O yüzden bu tarz modelleri hani bir anda getiriyorsan onlar için de umarım çalışması vardır S C S'nin.
Lamya'yı keşfettik ama Lamya'ya şimdi girmeyeceğiz arkadaşlar. Burayı keşfettik ama bizi Lamya üzerinden getirdiği için böyle oldu. Ee, şey dönüşü, adalar dönüşünde buradan geçeriz. O şekilde daha iyi olur. Yani geçeriz demeyeyim de buraya yük getiririz en azından. Şimdilik bir böyle selam çakalım. Vallahi bizim armut tarihi geçiyor. O yüzden birazcık yardır yardır gitmemiz lazım. Direkt tarladan alındığı gibi reyona götürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar sebze meyve yani. Şakası olmaz. Bak Delphi. Onu okuyamadım. O neymiş o? <laughs> Çok uzundu. Bir tabelaya bu kadar uzun yazı yazılmam yazılmaması lazım yani. Ulan sırf para almak için hem beni yakıttan ettiniz hem bir daha aynı yola bağladınız. Yazıklar olsun. Ama hayır ya, bu G P S benden para almak için yaptı bunu. Bak şimdi jeton yeni düştü. Eğer ki şehre girmek istiyorsan veya işte o yolu tercih etmek istiyorsan oradan geçip öyle gideceksin ya. Yani adam senden zorla para almıyor. Eğer ki orada işin yoksa Atina'ya gidiyorsan dümdüz otobandan basıp gidebilirsin. E, G P S oradan gösterdi. Ulan, ulan Ketenpere'ye geldik, kumpas var. Kumpasa geldik, paramız yendi. E bir de burada ödeyelim. Adam zaten alacağını senden burada alacak büyük ihtimalle. Ya bunun hepsini aynı yere yapsanıza kardeşim. Niye dolandırıcılık yapıyorsunuz ya? Ulan biz oyunda bile dolandırıyoruz, şey yapıyoruz, dolandırılıyoruz. Gerçek hayatta nasıl yaşayacağız ben bilmiyorum ki.
Oyunu yine böyle yeni harita, yeni araba modları falan, araç modları geldiği zaman yine oynuyoruz. Ya E T S ikiye tabii ki de bizim için vazgeçemediğimiz bir sevda mı diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum yani. Böyle uzun yolda arkadan müziğini açıp yeni yerler keşfetmek, yeni yollarda gitmek. Bu, bu oyunda keyif veriyor yani. Zaten sadece bunun için var diyebilirim. Onun dışında ekstra bir bu oyunda zaman geçirmeye bir şey yok. Zaman geçirme şansımız yok yani. Burada otobanda dümdüz yolda yükünü aldıktan sonra basıp gidiyorsun. Yani girebiliyorsan kendin hani bir şeyler üretebiliyorsan rolüne giriyorsun. Rol yapıyorsun. Onun dışında çok fazla benim için oynanabilir bir oyun değil yani diğer oyunlarla kıyaslama yaptığım zaman simülasyon oyunlarıyla. Ha, bu zamana kadar <laughs> oynadık mı? Oynadık yani. Ama şu an için maalesef günümüz şartlarında E T S iki beni kurtarmıyor arkadaşlar. Yani çok temel geliyor, çok basit gelmeye başladı artık. Ya elbette bunu daha önceden çok kez söyledim, çok çok kez söyledim. Hani O M S I ile falan hani kıyaslamak doğru değil ama O M S I'deki sizi role sokan simülasyon, direkt oyun sizi role sokuyor. Yani direkt otobüsçü oluyorsunuz abi. Otobüsçünün yapmış olduğu, koltuğa oturduğu zaman yapmış olduğu, e, olayları yapmaya çalışıyorsunuz. Mesela, e, O M S I oynayarak belki otobüsçü olmak istemeyebilirsiniz. Çünkü gerçekten karışık bir mevzu. Tabii ki öğrendikten sonra hiçbir problem yok. E, çok farklı bir yerden gireceğim <laughs> mevzuya. E, O M S I oynayarak belki otobüsçü olmak isteyebi-, istemeyebilirsiniz. Sadece işte simülasyonda bırakırsınız mevzuyu. İşte insanla ilişkiler falan, adam sana orada sayıyor. Oyunda bile sayıyor. İşte para üstünü verirken hesap falan yapıyorsun. Hani detay detay detay. Bir sürü detay var. E burada geliyorsun abi, yükünü alıyorsun, rampaya yanaşıyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun yola. E arkaya müziği açıyorsun. E dümdüz yol abi. Ondan sonra yükünü götürüyorsun. E gerçek hayatta da bunu yapsana hadi. <laughs> Yani hangi şirkette ça- Allah, adamın önüne fena atladık. Hani en kurumsal böyle en şey şirket bile olsa, bir sürü çalışanlar bile olsa falan fistan. Hani sonuç olarak bu işin yazı var, kışı, karı var. Ne bileyim aracın bakımıydı, şeyi de bir sürü olayı var yani. O iş onunla bitmiyor. Omsi'de bile şey mevzusu var yani, motoru bir zamandan sonra böyle rampa aşağı eğer ki otobüs e, yetmiyorsa motor, bağırttığın zaman hemen motor lambası yakıyor. Hararet oluyor herhalde, bilmiyorum. Bu arada koskocaman bir dinlenme alanından geçiyoruz. Sağlı sollu, altlı üstlü. Hava limanı olabilir mi acaba lan? Harbiden havalimanı olabilir ha. Yani benim de kısaca demeye çalıştığım bu konuyla alakalı. Söyleyeyim, bitireyim. Burayı öyle bir yap ki yani adam burada olmaktan keyif alsın <laughs> ama aynı zamanda da gerçek hayatta bu işe özenmesin yani. Bu kadar kolay olduğunu düşünüp de e, başı belaya girmesin yani. Kısacası bunu demeye çalışıyorum. Bu da benim kendi bu şekilde bir düşüncem. Atina'ya geldik arkadaşlar. Atina şehrine şu anda hızlı bir giriş yapıyoruz. Şöyle bakalım. Büyük bir şehirdir. Birazcık gezinti yapmaya çalışırız. Tabii ki şirket şeyin yani şirket tam böyle şehrin içine doğru gidiyor. Allah. G P S'i, diğer G P S'i bir tık daha erken kapatabilsem şu an böyle bir sorun olmayacaktı ama dayı yavaş gel. Bu da koskoca tır geri geri geliyor çevre yolunda. Yani ayıp, birazcık saygı duyalım değil mi? Ne kadar normal bir olaysa. Zaten sol taraf havalimanına gidiyormuş. Bence havalimanında da bir şirket var çünkü orada gördüm. Tahminime göre üç yüz on yedi lirayı ödedik. Kamyon durmuyordu. Az kalsın bir de kapı sahip oluyorduk.
Bakalım diğer çekicileri ne zaman getirecekler? Volvo'yu ve Mercedes'i heyecanla bekliyoruz. En azından şöyle serimiz bitmeden getirseler iyi olur yani. Sürekli Iveco kullandık. Iveco'da kaç kilometre oldu? Nerede yazıyor bunun kilometresi? Allah göremedim şu an arkadaş. Ha, aşağıdaymış. sekiz yüz altmış iki kilometre. Bakalım bir D L C'de ne kadar fazla yol yapabiliyoruz yani. Ya da kaç kilometrelik bir D L C getirdiler. Oradan paraya bölüp paramızı kilometre bazında bakalım hakkını alabilmiş miyiz? Ne oldu? Yeşil dalga mı var burada? Şuna da yetişelim bari de. İllegal yapmayalım. Yetiştik, iyi güzel. Şimdi bakın mesela ben bu şirkete ulaşmak için yani kaç tane sapaktan geçiyorum, yoldan geçiyorum falan vesaire yani. Bir şehir dediğin bu şekilde olmalı yani bir şirket. Aynen böyle uğraştırmalı. Gerektiğinde mesela o şirketi bulamayabilirsin yani. Bazı durumlarda. Bizim olayımız bu oyunda bu. Yani alıp bunu böyle odun gibi, saman gibi gitmenin bir anlamı yok. Bu şehrin de detayları bu şekilde arkadaşlar. Buralarda harbiden güzel yani, enteresan. Enteresan bir yapılaşma var yani burada. Tünelden falan geçiyoruz, bir şeyler oluyor. Şuradan sağ tarafa keskin bir dönüş var.
Bayağı yataklı bir yer de var. Buraya da bakarız şimdi. Bu arada saatimiz kaç bilmiyorum ama bunu altıya yetiştiremeyeceğim maalesef. Birazcık saat yedi gibi falan izleyeceksiniz. Benim aslında birkaç videom o şekilde çöp oldu diyebilirim arkadaşlar. Bende de öyle bir huy var. Yani buraya tam kafayı kendime disiplinli olarak odaklandığım zaman abi o video saat altıda veya altıdan önce kanalda olacak yani. O günün videosu saat altıda atılacak. Yani saçma sapan takıntılar işte, bilmiyorum, insanoğlu. O yüzden birkaç videomu ya geç atmışımdır ya da atmamışımdır. Onu söyleyeyim yani. Bu da böyle gereksiz bir bilgiydi. Öyle bir söyleyeyim dedim. Şöyle yükümüzü getirdik. Uzak yollardan geldik. Lan bunu da öyle bir veriyorsunuz ki kardeşim, bunu tek de park edemiyoruz sonra. Şimdi şöyle bir liman turu mu yapsak, ne yapsak bilmiyorum ya. Atina Limanı zaten buradan çıkacağız. Önümüzdeki bölümde inşallah bir aksilik olmazsa. Yarın atabilir miyim bilmiyorum. Ona sözünü vermeyeyim arkadaşlar. Yarın video gelmeyebilir çünkü yarın pazar, bana belli olmaz. Onu söyleyeyim. Biz şöyle kendimize güzel bir yatma yeri, uyuma yeri bulalım. Buradan giriş yasak. Peki. Buralarda hep böyle insanlar falan oturmuş bekliyorlar. Otobüs geliyor herhalde. Buradan girelim bakalım. Bir gün aşklar bir olur. Lan bu kadar yatağa, yani şeyin alanında, yatma yerinin alanında bir biz yer bulamadık yani. Yani şurası iyi. Şöyle ben gelen giden şeyleri izleyeceğim. Vapurları, gemileri. Evet, böyle iyidir arkadaşlar. Böyle çekelim. Önümüzdeki videoda zaten buradan çıkıp yolculuğumuza devam edeceğiz adalara doğru. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım bu seriden keyif alıyorsunuzdur. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer ki serinin devamını takip etmek istiyorsanız da kanala abone olabilirsiniz. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.